Kocaelispor bugün Türkiye Ligi'nde 300 milyon euro bütçesi olan, 350 milyon euro bütçesi olan takımlara karşı birebir mücadele ediyor. Başa baş mücadele ediyor ve hedefine doğru, hedef koyarak hedefine doğru ilerliyor. Bu yüzden biz bugün Türkiye'de performansı en yüksek ilk 3 takım arasındayız. Hem sahadaki performansı hem de sahadaki verilere baktığımız zaman koşu, pas trafiği vesaire istatistiklerin hepsinde Kocaelispor ilk 3'te. Dolayısıyla 7 haftalık aradan sonra gerçekten vücut bulduk. Artık bütün takımların korkulu rüyasıyız. İşte en sonki iki maçımızda da çok başarılı bir performans ortaya koyduk. Son iki maçımızdan 4 puan aldık. Bir kendi sahamızda bir de deplasmanda iyi bir rakiple Göztepe'yle oynadık. Göztepe'de ligin güçlü rakiplerinden, ekiplerinden bir tanesi. Bundan dolayı bundan sonra da inşallah daha da güçlenerek devam edeceğiz. Hocamıza, teknik ekibimize ve futbolcularımıza, taraftarımıza özellikle güveniyoruz, inanıyoruz. Bu takım söylediğim gibi geçen yıl o kupa buraya gelecek dedik. Şampiyon takım burada şampiyon olacağız dedik ve şampiyon olduk. Bu yılda Avrupa hedefi koyduk. İnşallah Avrupa'ya gideceğiz. İlk yarıyı da ilk 8'in içinde bitirme planımız var, hayalimiz var. Ulusal lisans her sene alınması gereken bir şey. Ulusal lisans almadan tescil olunmuyor. Ama tabii günün koşullarına göre takvim değişebiliyor. Lisans tarihleri değişebiliyor. Biz <clears throat> Kasım'ın 28'inde, yani bu ayın 28'ine kadar olan sürece kadar lisansı vermemiz gerekiyor. Bizimle birlikte başka kulüpler de var. Sadece Kocaelispor değil. Tabii şu andaki ekonomik koşullar dünyada ve ülkemizde etkisini gösteriyor. Zorluklar var tabii ki. Kulüpler zorlanıyor. Şirketler zorlanıyor. Şirketler zorlandığı zaman kulüplere yansıyor zaten. Bu bir etkileşim. Sonuç olarak hepimiz aynı iklimdeyiz. Eğer bir etki varsa hepimizi tabii ki bir şekilde teğet geçiyor. Ama biz Kocaelispor olarak gerekli tüm aksiyonlarımızı, hazırlıklarımızı aldık ve yaptık. Bugün evet sorumluluklarımız var, ödemelerimiz var, sıkıntılarımız var. Ama biz her şeye rağmen Kocaelispor'un itibarını, saygınlığını yitirecek hiçbir şeye müsaade etmeyiz. Bunun öncelikle Kocaelispor camiası ve Futbol camiasının bilmesini istiyoruz. Geçmişte çok büyük acılar yaşadık, acı tecrübeler yaşadık. Bu acı tecrübelerin bir daha tekrar yaşanmasına asla müsaade etmeyiz. Bugün geldiğimiz noktada ödemeleri yapmak için, lisansı almak için birçok fırsat var, birçok yol var. Taksitlendirme, yapılandırma yapılabiliyor. Birincisi bu. Biz yapılandırma için zaten çalışmalarımızı yaptık. Şu an istesek bugün yapılandırma için imzamızı atarız. Ancak şöyle gelişmeler oldu. Biliyorsunuz ki hükümet tarafından bir açıklama yapıldı. Vergi ve SSK borçlarında düşük faizli yapılandırma yapılacak dendi. Dolayısıyla biz de şimdi bununla alakalı tekrar yeni bir aksiyon aldık. Çünkü önceki şeyde yapılandırma yapmış olsaydık daha fazla para ödeyecektik. Ama bugün neredeyse 25-30 milyon lira avantajımız oldu. Bunun için yeniden bir yapılandırma yapılacak. İnşallah 1-2 gün içerisinde bunlar sonuçlanacak. Bunun yanında da federasyonla ilgili de takvimin uzatılmasıyla alakalı lisans tarihinin daha ileri bir tarihe ertelenmesi talepte bulunduk. Başka kulüpler de bulunmuş. Bizim talebimiz değerlendirildi. Olumlu gelişmeler var. O da inşallah dediğimiz şekilde gerçekleşecek. Ama bugün herhangi bir risk yok. Bunun bilinmesini istiyoruz. Kocaelispor'un borcu vardır ama borcun ödenmesiyle alakalı gerekli tüm aksiyonlar alınmıştır. Ve lisansla ilgili en ufak bir risk yok. Bunun bilinmesini istiyoruz. Petkovic'in 200 bin imza parası, 300 bin de maaşından alacağı vardı. Geçen hafta 200 bin imza parası ödendi. Dün itibariyle de 300 bin maaşından ödeme yapıldı ve Petkovic'in şu anda alacağı yok. Sahadaki durumu da sakatlığı geçti. Antrenmanlara devam ediyor. Bununla alakalı bir yaptırım, yani bir şey yok yani sonuç olarak. Sadece bir ihtar çekiliyor. Biliyorsunuz futbolcular normal bir alacaklı bile alacağını almak için önce bir ihtar gönderir. Futbolcularda, yabancılarda özellikle bu var. Özellikle Avrupalı futbolcularda bunlar var. Olabiliyor. Bütün kulüplerde var. Sadece bizim kulübümüze özel bir şey değil bu. Petkovic konusu halloldu, kapandı. Bir de ona ilaveten Vukovic'i de isterseniz biraz bahsedelim. Onu da soracaksınız tahmin ediyorum. Vukovic'le alakalı da tabii FIFA'dan <clears throat> FIFA'ya müracaat edip biz önce kendisini çağırdık uzlaşma için.
Genelde öyle yapıyoruz. Uzlaşmaya gelmedi. Sonra FIFA'ya müracaat etti, şikayet etti. FIFA da öncelikle şunu yapar. Bize bir proposal gönderir. Bir öneri gönderir. Der ki bir futbolcunun, şu futbolcunun şu kadar alacağı var, doğru mudur? Teyit ediyor musunuz der. Evet, biz de deriz ki doğrudur ya da değil. Doğruysa evet doğrudur deriz. Bunu eğer kabul ediyorsanız 15 gün içinde bize yanıt verin. Biz 15 gün içinde yanıtımızı veririz. Daha sonra 45 gün içerisinde de ödemesini yapın der. Ama tabii arabuluculuk meselesi giriyor devreye. Arabuluculuk kanalıyla uzlaşma sağlıyoruz futbolcuyla. Bu arada da FIFA şunu yapıyor. Tedbir koyuyor. Diyor ki futbolcunun parasını ödeyin, tedbiri kaldırayım. Bu transfer yasağı değildir. Tedbir, parayı ödemeden transfer yapamazsın. Yani transfer yasağı uzun süreli, hani 3 yıl, 2 yıl, 1 yıl gibi bir şey söz konusu değil. Yani burada bazı basında çıkan haberler doğru değil. Yani bir tedbir yok, 3 yıllık bir yasak yok. Sadece geçici olarak bir tedbir konmuş. 250 bin euro ödememiz var. Bunu yaptığımızda tedbir kalkıyor ve normal transfer devam ediyor. Bunun içinde süremiz var. Şu an transfer dönemi değil. Yani daha transferin başlamasına neredeyse 2 ay var. Dolayısıyla bu süre içerisinde hemen bugün ödememizin de bir anlamı yok. Yani yarın olsa yarın öderiz, o da ayrı bir şey. Dolayısıyla onda da bir risk yok. Bunda da kamuoyunun bilmesini istiyoruz. Öyle transfer tahtası 2 yıl, 3 yıl kapalı diye bir şey söz konusu değil. Başka sorumuz var mı arkadaşlar? Dün itibariyle bu hafta mevcut futbolcuların tüm ödemeleri %90'ı yapılacak. Dün itibariyle bir ödeme yaptık. Cuma gününe kadar %90'ını da bitirmiş olacağız. Hazırlıklarımızı yaptık. Kaynaklarımız peyderpey geliyor. Dolayısıyla bunların ödemesini yapacağız. Artık sahaya odaklanacağız. Yani